Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza doğal sayılarla çarpma ve bölme işlemleri arasındaki ilişki ile devam ediyoruz. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilir, arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza katkıda bulunabilirsiniz. Kitabımız yine bir örnek ve çözümle başlamış. Örnek ve çözümleri incelemenizi tavsiye ediyorum. Bilgi olarak da bir çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için çarpım verilen çarpana bölünür demiş. İşte bu bizim işimizi kolaylaştıracak bir bilgi. İkinci örnekte yine bakın bir çarpma işlemi ve verilmeyen var. Onun nasıl bulunacağını. Üçüncü örnekte yine aynı şekilde örneklerle göstermiş. Örnekleri siz inceleyin. Sonrasında bilgiyle kalansız bir bölme işleminde verilmeyen bölünen, bölen ile bölümün çarpımına eşittir demiş. Bölünen sayıyı bulmayı tarif etmiş. Kalansız bir bölme işleminde verilmeyen böleni bulmak için ise bölünen verilen bölüme bölünür demiş. Birazdan daha iyi anlayacaksınız. Örnekleri mutlaka inceleyin. Bu konuda size çok katkısı olacaktır. Etkinlikle başlayalım. Aşağıdaki işlemlerde kutuların yerine yazılacak doğal sayıları bulunuz demiş. Bakın bir çarpma işlemi var. 80 ile kutunun içindeki sayı çarpılmış ve 480 çıkmış. Çocuklar çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için sonucu 480'i verilen çarpana böleriz. 80'e böleriz. 480'de 80 6 kere var. 6 kere 0 0 6 kere 8 48. Çıkardığımızda 0 0 0. Bakın karedeki sayı 6 olacakmış. Bu kadar basit. Çarpımı verilen çarpana bölüyoruz. 12 çarpı kare eşittir 1440 demiş. Yine 1440'ı 12'ye bölersek bir kenarda bölelim kafanız karışmasın. 1440 bölü 12. Bir kere var. 14'te 14'ten 12'yi çıkarıyoruz. 1 kere 12 12. 2 kalır. 4'ü indirdik. 24'te 2 kere var. 2 çarpı 12 24. 0 0. 0'ı indiriyorum. 0'ın içinde 12 olmadığı için buraya yazıyorum. 120 olarak buluyorum. Karenin içindeki sayı 120 imiş. Evet. Burada da bir bölme işlemi vermiş ve bölmede bölünen sayıyı bilmiyoruz. Bölünen sayıyı bulmak için çocuklar bölen ile bölüm çarpılır. 120 ile 7'yi çarptığımızda 0, 14'ün 4'ü elde var 1, 7 kere 1 7, 1 de elde 8, 840 olarak bulunur. Bu şekilde yapılır bu işlemler diyoruz. Aşağıdaki işlemlerde verilmeyen sembolleri sonuçları ile eşleştiriniz demiş. Yine aynı şekilde çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için çarpım yani 1278 çarpanlardan verilene bölünür. Yani 18'e. Evet 12'de yok 127'de kaç tane 18 var? Çocuklar 7 tane diyelim. 7 kere 8 56. 56'nın 6'sı elde var 5. 7 kere 1 7. 5 de elde 12. 1 kaldı. 8'i indirdim. 18'de de bir kere. Yıldız 71 olarak bulunur. Şuraya 71'i yazalım. Sonra eşleştiririz. Burada yine 62 ile üçgen çarpılmış 310 çıkmış. 310'u kenarda 62'ye bölelim.
3'te yok, 31'de yok, 310'da 5 kere var. 5 kere 2 10. Elde var 1. 5 kere 6 31 de elde 31. Çıkardığımızda 0 0 0. Bakın 5 çıktı. Demek ki üçgen 5 olmalıymış. 84 bölü 3. İşte burada bölen sayıyı bulmak için bölünen sayıyı bölüme böleriz çocuklar. Aradaki bölme işleminde aradaki sayıyı bulmak için baştaki sayıyı sonuca böleriz. 84'ü 3'e böldüğümüzde 8'de 3 2 kere var. 2 kere 3 6. 8'den 6 çıktı 2. 4'ü indirdim. 24'te 3 8 kere var. 8 kere 3 24. 0 0 28 olarak bulunur daire. Bakın burada bölme işleminde bölme mi yapacağız, çarpma mı yapacağız? Hatırlayamazsanız şöyle küçücük bir bölme yapın çocuklar. Bakın 10'u 2'ye bölün ve sonucunu 5 olarak bulun. Burada size eğer aradaki sayıyı soruyorsa 10 ile 5'i ne yaparsanız 2 olur. 10'u 5'e bölerseniz 2 olur. Demek ki 10 5'e bölünecek. Yani burada 84 3'e bölünecek. Peki aradaki 2'yi verir, sonucu verir. Bölünen sayıyı sorarsa, yani bu 10'u sorarsa ne yapacağız? Bu küçük yaptığımız küçük bölme işleminde 2 ile 5'i çarparsak onu buluruz diyeceğiz. Burada da işte bakın son işlemimiz bölüneni sormuş. Bunların çarpımıyla o istenilen bölüneni buluruz. Yani küçük bir bölmeyle neyi nasıl yapacağınızı tasarlayın. Ondan sonra işlem yapın. 48'de 4'ü çarpacağız burada. 4 kere 8 32, elde var 3. 4 kere 4 16, 3 de elde 19, 192 olur. Şimdi burası da 192'ymiş. Şimdi eşleştirebiliriz artık. 71 çıkmıştı yıldız. 71 ile. 5 çıkmıştı üçgen. 5 ile. Daire 28 çıkmıştı. Şu şekilde. Karede 192 çıkmıştı. Bu şekilde eşleştirme yapılabilir. Yine örnek var, çözüm var, örnek var, çözüm var. Bunları incelemeniz dediğim gibi bu konuda daha faydalı olacaktır size. Pekiştirelim kısmıyla devam edelim. Yandaki çarpma işleminde daire sembolü bir doğal sayıdır. Daire sembolü yerine yazılacak olan çarpanı bulunuz demiş. Yine aynı şekilde çarpma işleminde verilmeyen çarpanı bulmak için sonucu verilen çarpana bölüyoruz. Yani 2472'yi 24'e bölüyoruz. 24'te 24 bir kere var. 1 kere 24 24. 24'ten 24 çıktı 0 0. Evet, geldik 7'yi indiriyoruz çocuklar. Sıradaki sayımız 7. 7'yi indirdim. 7'nin içinde 24 olmadığı için Bölüme bir 0 yazıyorum. 0 kere 7'nin içinde 24 yok diyorum. Buraya bir 0 yazıyorum. Sıradaki sayımı indiriyorum varsa ki var burada. 2'yi indirdim. 72'de 24'te 3 kere var. 3 kere 4 12 elde var 1. 3 kere 2 6 1 de elde 7. 72 72'den çıktı 0. Burada daire ne olmalıdır? 103 olmalıdır. 103 olursa sonuç 2472 çıkar diyoruz. İkinci sorumuza geldik. İkinci sorumuzda sizler en çok zorlandığınız bu çarpmada verilmeyeni bulma olarak düşünüyorsunuz ama bakın çocuklar, burada bir ipucu yakalarsanız hepsi kendiliğinden çıkacak zaten. Nasıl bir ipucu yakalayabiliriz? Bakın şöyle düşüneceğiz. Çarpmayı normal yaparken 4 ile 1 çarpılmış buraya yazılmış. 4 ile buradaki dikdörtgenin içindeki sayı çarpılmış 6 olarak buraya yazılmış. Sonra 4 ile 3 çarpılmış ve buraya 13 yazılmış. Yani anlayacağınız aslında bu sayıyla 4 çarpılıp buraya sonuç olarak çıkmış. Peki 4 ile bu sayıyı çarptığımızda sonuç 1364 çıkıyorsa biz bu sayıyı nasıl buluruz şurayı? 1364'ü 4'e bölerek buluruz. 1364'ü bakın 4'e bir bölelim. 13'te 3 kere var. 3 kere 4 12. 1 kaldı. 6'yı indirdim. 16'da 4 kere var. 4 kere 4 16. 0 0. 4'ü indirdim. 4'te 4 1 kere var. 1 kere 4 4 0. 341 çıktı. Bakın sayımızın kendisi çıktı. 341'miş. Zaten 3'ünü biliyorduk biz. Sadece şuraya 4 yazacağım. 341'miş bu sayı. Bu sayıyı bulduktan sonra zaten diğerlerini bulmak daha da kolay. Neden daha kolay? Çünkü 2 ile şimdi 1'i çarptım. Buraya yazdım 2. 2 ile 4'ü çarptım. Buraya yazdım 8. 2 ile de 3'ü çarpacağım. Buraya da 6 yazacağım çocuklar. İşte buradaki bilinmeyen sayı da 6 olacak. Sonra 1 ile 341'i çarpacağım. Yani 1 ile 1'i çarpacağım. Buraya yazacağım. 1 ile 4'ü çarpmış zaten buraya yazmış. 1 ile 3'ü çarpmış zaten buraya yazmış. Buradaki de 1 olacak. En son 4 buraya gelmiş. 6 2 daha 8 buraya gelmiş. 8 3 daha 11. 1 de burada 12. 12'nin ikisini buraya yazacağım. Elde var 1 diyeceğim. 1, 6 da burada 7. 4 de burada 11. 1 de elde 12 olarak yazılmış bakın buraya. 12'nin ikisi elde var 1, 3, şu 3, 1 de elde 4 olarak yazılmış. Yani buradaki sayı da 2 olmalıdır. Bu şekilde bulabiliriz. Şimdi ikinci işlemimizde de yine bir ipucu bulalım. 4 ile bu sayı çarpılmış ve bakın 1832 olarak buraya yazılmış. O zaman biz 1832'yi 4'e bölersek bu 450'li sayının kaç olduğunu buluruz. Yani orada bilmediğimiz sadece bir tane rakam var. Onu bulmuş oluruz. Hemen bölelim.
1832'yi 4'e böldüğümüzde 4 kere var. 16, 2 kaldı. 3'ü indirdim. 5 kere var. 5 kere 4 20, 3 kaldı. 2'yi indirdim. 32'de 4, 8 kere 4 158. Yani şurası 8'miş çocuklar. Bunu bulduktan sonra 5 ile şimdi çarpalım sayımızı. 5 kere 8 40. 40'ın 0'ı elde var 4. 5 kere 5 25. 4 de elde 29. 29'un 9'u buraya yazılacak. Elde var 2. 5 kere 4 20. 2 de elde 22 olarak zaten yazılmış. Sonra 1 kere 8 8 yazılmış buraya. 1 kere 5 5 buraya yazacağız. Şu 1 ile çarpıyoruz artık. Sonrasında da toplanacak. 2'yi direkt indirmiş zaten. 3 0 daha 3 olacak burası. Tamam. 8 9 17. 8 daha 25. 25'in 5'i elde var 2. 2 5 7. 5 2 daha 7. 1 daha 8. 2 de elde 10. 10'un 0'ı buraya yazılmış zaten. Elde var 1. 4 2 daha 6. Bir de elde 7 şeklinde yazılmış. Bu verilmeyenler de bu şekilde bulunacak. <clears throat> Şimdi gelelim. Burada nasıl bir ipucu bulacağız? Şimdi çocuklar biz aslında şurayı biliyoruz. Bakın neyse oradan gitmeyelim. Oradan da gidebiliriz aslında. Bakın şu sonucu bulup 917'ye bölersek de bu diğer çarpan sayımızı 80'li sayımızı bulmuş oluruz. Orada bunu bulduktan sonra 917 ile o sayıyı çarpar yine buluruz. Ama şöyle gidelim. Bakın 8 ile 7 çarpılmış. Ne olmuş? 56. 56'nın 6'sı yazılmış bir basamak sola kaydırılarak. Elde var 5. 8 kere 1 8. 5 de elde 13. 13'ün 3'ü buraya yazılmış. Elde var 1. 8 kere 9 72. 72 ile 72 bir elde var mıydı biraz önce? Bir saniye. Evet vardı. Elde var 1. 73. 73 olarak da buraya yazılmış. Bakın burası 7. Burası 7. Sonra ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki bu 5'i indirdik buraya. 5. 8, 6 daha 14 elde var 1. 5, 3 daha 8, 1 de elde 9. Şurası 9 olacak diyeceğiz. Sonrasında elde yok. 3 ile neyi toplarsak 7 olur diyeceğiz. 3 ile hangi sayıyı toplarsak 7 olur? Elde de yok. 4'ü toplarsak 7 olur diyeceğiz. Buraya da 4 yazacağız. Şimdi bütün sayılarımız çıktı ama şu çıkmadı. Bunu bulmak için de bak buradaki 4585'i 917'ye böleceğim. Çünkü buradaki kutuyla 917 çarpıldığında buraya 4585 çıkmış. O zaman 4585 bölü 917 diyeceğim. Kaç kere var diyelim? 5 kere var. 5 kere 7 35, elde var 3. 5 kere 1 5, 3 de elde 8. 5 kere 9 45. Evet, tam 5 kere varmış. Burası da ne olacak? 5 olacak.
Bir saniye hemen geri gelelim. Şurası da 5 olarak bulunur. Bu şekilde yapıyoruz. Tek tek ipuçlarını değerlendirerek verilmeyenlere ulaşıyoruz. Verilenleri kullanarak. Üçüncü sorumuz ne demiş? Salih'in yaptığı çarpma işlemiyle ilgili bazı bilgiler aşağıda verilmiştir. Çarpanlardan biri rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayı. Çarpım 1630'dur. Buna göre Salih'in yaptığı çarpma işleminde verilmeyen çarpan kaçtır demiş. Salih ne yapmış? Bir çarpma işlemi yapmış. Çarpanlardan biri rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayıymış. Yani 1 ve 0 rakamları farklı en küçük iki basamaklı doğal sayı 10'dur. 10 ile bir sayıyı çarpmış. Buna da kutu diyelim. Sonuç 1630 çıkmış. Şimdi biz bu kutudaki sayıyı bulmak için ne yapacağız? 1630'u 10'a böleceğiz. Zaten çocuklar kısa yoldan bölmeyi öğrenmiştik. Birer sıfır siliyorduk. 163 olarak buluyorduk. Hatırlamayanlar için 1'de 10 yok. 16'da 10. Bir kere, 1 kere 10, 10. 16'dan 10'u çıkardık 6. 3'ü indirdik. 63'te 6 kere. 6 kere 10, 60. 3 kaldı. 0'ı indirdik 30. 30'da 10. 3 kere 163 olarak burayı yine buluyoruz. Diğer çarpan 163'tür. Dördüncü sorumuz, bir çarpma işleminde çarpanlardan biri ve çarpımın değeri biliniyorsa verilmeyen çarpan nasıl bulunabilir? Açıklayınız demiş. Evet. Çocuklar biri biliniyorsa çarpanlardan, bakın çarpma işleminde çarpan sayı, çarpan sayı yani çarpanlar bunlar. Sonuçta çarpım olur. Şimdi bunu açıklayalım. Biri bilinmiyor, biri biliniyorsa çarpım virgül verilen çarpana bölünerek diğer çarpan bulunur diyoruz. Bu da bu şekilde açıklanır. Evet. Diğer bir işlemimizde 847 bölü 7 işleminde üçgen sembolü yerine gelecek doğal sayı kaçtır demiş. Şimdi dediğim gibi biraz önce anlattım. Eğer burada hatırlayamadıysanız küçücük bir bölme yapın. Bakın. 10'u 5'e bölün. Ne çıktı? 2 çıktı. Eğer siz bu 5'i bilmeseydiniz ne yapardınız bölmede bunu bulmak için? 10'u 2'ye bölerek bulurdunuz. İşte burada da biz aynı şeyi yapacağız çocuklar. Bu 10 bölü 5'i siz hatırlayın diye. Siz de bunu sık sık yapın hatırlamıyorsanız. 847'yi 7'ye bölersek biz üçgeni buluruz. 847 bölü 7. 8'de bir kere var. 1 kere 7 7. 1 kaldı. 4'ü indirdim. 14'te 7 2 kere var. 2 kere 7 14. 0 0. 7'yi indiriyorum. 7'de 7 bir kere var. 1 kere 7 7 0. Demek ki üçgen 7 olmalıymış.
Evet, sonraki sorumuz 5 ile çarpıldığında 955 eden doğal sayı kaçtır? Bir doğal sayı varmış, bir kedi varmış, 100'e kadar sayarmış diyorlar ya, bir doğal sayı varmış. 5 ile çarpılıyormuş, sonuçta 955 ediyormuş. Çarpma işleminde verilmeyeni nasıl buluyoruz? Çarpımı verilen çarpanlardan bir çarpana bölüyoruz. Sadece 5 verildi tabi burada. 955'i 5'e bölelim. Bir kenarda bölelim şurada. 955 bölü 5. 9'da 5 bir kere. 1 kere 5 5. 4 kaldı. 5'i indirdik. 5, 45'te 5 9 kere. 9 kere 5 45. 0 0. 5'i indirdim. 5'te 5 1 kere. 1 kere 5 5 0. 191 olarak buluyorum. 5 ile çarpıldığında 955 eden sayı 191'dir diyorum. Evet, devam edelim. 80'e bölündüğünde 33 eden doğal sayı en az kaçtır demiş. Şimdi burada da ne yapacağız? 80'e bölündüğünde 33 ediyorsa bakın buraya bir kutu yapalım. Bu kutu 80'e bölünüyormuş ve 33 oluyormuş. En az kaçtır dediği çocuklar kalanı olmaması gerekiyor. Yani kalan olursa çok çıkar bu bölünen sayı. Kalansız bölünmesi gerekir en az dediği için. Burada bölünen sayıyı bulmak için biz 80 ile 33'ü çarpacağız. Evet, çarptığımızda o sayıyı bulmuş olacağız. Şimdi nasıl çarpalım? Şuraya sığdırmaya çalışalım. 80 çarpı 33. 8 kere 0 0, 8 kere 3 24. Pardon bir saniye. Evet, 3 kere 0 3 kere 24. 3 kere 0 0 3 kere 8 24. 0 4 6 2. Neymiş? 2640 sayısıymış. 2640 sayısını 80'e bölersek 33 oluyormuş. Hemen sağlamasını yapalım. 2640 bölü 80. 2'de yok, 26'da 80 yok, 264'te 80 3 kere var. 3 kere 80 0, 240. Çıkardığımızda yine 240 kalır. 0 indiriyoruz. 240'ta da 3 kere var. Gördünüz mü? 240, 0, 0, 33 çıktı. 80'e bölündüğünde 2640'ın. Evet, son bakayım bu sorunun D şıkkı. Kalansız bir bölme işleminde bölünen sayı ve bölümün değeri biliniyorsa bölen nasıl bulunabilir açıklayınız. Şimdi burada bir bölünen var. Burada bir bölen var. Burada da bir bölüm var. Kalan yokmuş zaten, kalansızmış. Peki ne diyor? Bölünen sayı ve bölümün değeri biliniyorsa, bölünen sayımız bu, bölüm de bu, biliniyorsa ne yapıyorduk çocuklar? Diyorduk ki 10 bölü 2 eşittir 5'tir. Burada 10'u biliyorsak, 5'i de biliyorsak, 2'yi bilmiyorsak nasıl buluruz? Tabii ki 10'u 5'e bölerek buluruz. Burada da biz ne yapacağız? Ne diyeceğiz şimdi? Bölünen sayı biliniyor. Bölüm biliniyorsa bölünen sayıyı virgül bölüme bölerek bölen sayıyı buluruz diyeceğiz. Böyle bir açıklama yapacağız. Nokta. Beşinci sorumuz Nuh Usta 40 cm uzunluğundaki eş tahta parçalarını birleştirerek 640 cm uzunluğunda bir tahta elde ediyor. Nuh Usta bu tahtayı elde etmek için kaç parça birleştirmiştir demiş. Evet, Nuh Usta ne yapmış? 40 santimetrelik parçaları birleştire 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 böyle kaç tane olduğunu bilmiyoruz. Çocuklar, toplamanın kısa yolu çarpmadır. Yani anlayacağınız 40 santimetrelik parçaları bir sayıyla çarpmış bu kadar tane. Sonuçta da 640 santimetrelik bir uzunluk elde etmiş. Acaba kaç tane 40 santimetre biriktirmiş diyeceğiz. Çarpma işleminde verilmeyeni bulmak için çarpımı çarpana böleriz. Yani 640'ı 40'a böleceğiz. 640'ta 40 kaç kere var? 64'te bir kere, oradan başlayalım. Bir kere 40 40. 64'ten 40 çıktı 24. 0 indiriyorum. 240'ta 40 6 kere var. 6 çarpı 0 0 6 kere 4 24 0 0 0 16 tane parça birleştirmiştir diyeceğiz. Evet, bu konumuz da burada bu şekilde bitiyor. Bir doğal sayının karesi ve küpüne gelmişiz. İlerleyen günlerde veya saatlerde kanalımızda yayınlayabiliriz. Takip edebilirsiniz. Abone olarak kanalımızı takip edebilirsiniz. Arkadaşlarınıza tavsiye ederek kanalımıza destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.